Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı pasta yapacağım. Bütün aşamalarını detaylıca göstereceğim size. Ben bir tencerenin içerisine bir su bardağı suyu aldım, kaynattım. Ardından bir demet ıspanağı yıkadım ben. Saplarını iyice ayırdım ve süzdüm. Şimdi de kaynamakta olan suyun içerisine alıyorum. Ve ara ara karıştıracağım. İyice eridiğine emin olduktan sonra soğuk suyun üzerine koyacağım. Şok etkisi olsun diye. Ben bunu Oktay Usta'dan öğrendim. O öyle yapıyordu. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş eriyor. Evet arkadaşlar, ıspanağım eridi. Ben biraz daha kaynatacağım. Çünkü robotta iyi çekilmiyor sonra. Yani birkaç defa denedim. Siz de biraz iyi haşlarsanız robotta iyi çekilecektir. Arada pütürcükler kalmayacaktır. Çünkü parçacıklar içerisinde kaldığı zaman hoş bir görüntüsü olmuyor. Ağzınıza ıspanak gelebilir. O yüzden iyi kaynatıyoruz. Şimdi ise şoklama işlemine geçiyoruz. Ben bir kaba soğuk suyu koydum. Ispanaklarımı da o soğuk suyun içerisine alıyorum. Ispanağın asıl suyunu dökmeyeceğim. Ispanağımız soğurken ıspanağımızın asıl suyu da soğuyacak. Çekerken ben ıspanakla o suyu birleştirip öyle çekeceğim ki tadı da güzel olsun ve vitaminleri ölmesin diye. Bu şoklama işlemimizin sebebi renginin açık olması, yani canlı bir renk olması, rengini kaybetmemesidir. Siz de böyle yaparsanız rengi kaybolmayacaktır. Ispanağımızı süzüyoruz. Üzerine de kendi suyunu alıyoruz ve blenderımızdan geçiriyoruz. Siz isterseniz robottan da geçirebilirsiniz ama ben böyle yapmayı tercih ettim.
Evet arkadaşlar, blenderla işimiz bitti. Görüyorsunuz parlaklığını. Ve hiç pütürcükler, tanecikler kalmadı. Şimdi onu bir bardağa boşaltacağım. Siz de miktarını görün diye. Evet arkadaşlar, ne çok cıvık ne de çok katı. Tam e, kıvamında bir ıspanak püremiz oldu. Bir su bardağından sadece bir parmak eksik e, çıktı. Şimdi hamurumuzun malzemelerini sayıyorum. dört adet yumurta var. Köy yumurtası benimki biraz küçük oldu. Ee, bir su bardağından bir parmak kadar eksik ıspanağım var. iki su bardağı unum, bir su bardağı şekerim, bir kabartma tozum ve bir vanilyam var. Şimdi yumurtalarımızı kabımızın içerisine alıyoruz. Ve arkasından da şekerimizi ekliyoruz. Benim bu esnada şarjım bitiyordu. O yüzden biraz karartı oldu. Kusura bakmayın artık. Şekerimi ekledikten sonra çırpacağımla e, çırpmadan önce iyice karıştırıyorum ki etrafa sıçramasın diye. Yani ben bu kadar karıştırmama rağmen yine de etrafa sıçradı. Siz ağzı dar olan bir kapta karıştırırsanız etrafa sıçramayacaktır. Karıştırma işlemimize başladık. Bu karıştırma işlemini de hiç kesmeden yaptım. Benim yumurtam biraz soğuk olduğu için dolaptan yeni çıkarmıştım. O yüzden şekerim biraz geç eridiği için uzun sürdü bu kadar. Siz yumurtanızı daha önce çıkartırsanız oda ısısında olursa daha iyi olacaktır. Daha kolay kıvam alacaktır. Benimki bir tık uzun oldu. Benim gibi soğuk yumurtaları çıkartan kişiler bir tık daha fazla e, çekmeleri gerekiyor. Karıştırma işlemine devam ediyorum. İyice çırpıp krem rengi bir kıvam alana kadar, renk alana kadar çırpmaya devam edeceğim.
Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Henüz tam olmadığı için biraz daha çırpmaya devam edeceğim. İşlemimiz biraz uzun sürdü. Dediğim gibi bu yumurtanın soğuk olmasından kaynaklanıyor. Ben baktım çünkü daha hala şeker erimemişti. Eriyene kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kıvamını aldı. Şimdi size kıvamını gösteriyorum. Köpük köpük de oldu gördüğünüz gibi. Normal bir kek olsaydı e, içerisine süt ve sıvı yağ koyacaktım. Normal bir kek olmadığı için içerisine süt ve sıvı yağ eklemiyorum. Bir su parmağına bir parmak eksik olan e, ıspanak kremi ekliyorum. Önce biraz karıştırıyorum, ardından da çırpmaya başlayacağım. İyice yeşil rengini alsın. Ardından kuru malzemeleri ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, iyice çırpıldı. Şimdi eleme işlemimiz var. Unumu ben boşaltıyorum. Burada iki su bardağı unumuz vardı. Azar azar ekliyorum. Üzerine ben vanilya ve kabartma tozunu da ekliyorum. Eli, eleyerek unu koymamız lazım. Çünkü kış ayındayız. Nemli olabilir. İçinde tortu kalmasın diye bu işlemi uygulamak zorundayız. Ve hamurumuzu önce karıştırmamız lazım etrafı sıçramamasın diye. Karıştırdıktan sonra e, makinemizi çalıştırıyoruz. Blenderımızı.
Ve iyice karıştırıyoruz. Bu esnada da fırınımızı açıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında ilk on on beş dakika e, o ayarda tutuyoruz. Daha sonrasında ayarımızı düşürüyoruz yüz altmışa, yüz elliye falan. Bu her fırına göre değişiklik gösterebilir. Evet arkadaşlar, kıvamımızı gördünüz. Çok güzel. Ben e, sıvı yağ kullanmadığım için, e, yağlı kağıt da kullanmadığım için tepsimi biraz yağladım. Hamurumu da içerisine döktüm. Görüyorsunuz pürüzsüz bir kıvamda. Ispanaklarımız da gözüküyor ama pütürcükleri yok. Şimdi fırınıma alıyorum. Şimdi bu esnada da e, hamurumuzun e, işi bitti. Ve kremamızı yapıyorum. Arasına koyacağım bu pasta kremasını. Ben içerisine krem şanti koymayı tercih etmedim. Kendim pişireceğim kremamı. Önce bir yumurta koydum. Arkasından da bir su bardağı şekerimi koydum. Şimdi sütümü de ilave ediyorum. Bu birinci bardak. Bir bardak daha sütüm var. Yani toplamda iki su bardağı süt şu an kullanıyorum. Etrafa dökülen sütleri de falan siliyorum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum. Unumu yine eleyerek kullanıyorum ben. Siz de eleyerek kullanırsanız iyi olur. Ve tüm bu malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyorum. İyice karıştığına emin olduktan sonra ocağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu işlem bir iki dakika sürebilir. Yani puding gibi pişireceğiz arkadaşlar. Siz isterseniz bu kremanın içerisine hazırlamış olduğunuz krem şantiden de koyabilirsiniz. Ben sade olarak e, kullanmayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz sarılıklar yumurtanın soğukluğundan kaynaklanıyor. Soğuk yumurta koyunca böyle arada pütürcükler oluyor. Siz de oda ısısında e, yumurtanızı bırakınız. Böyle parçalanmalar olmasın diye. Evet, ocağıma aldım. Orta ateşte pişirmeye başlıyorum. Birazdan o gördüğünüz sarılıklar da yok olacak.
Ben kremamı pişirirken fırınım da çalışıyor. Kremamı pastam aynı anda piş-, piştiler. Ben pastamı ikiye ayırana kadar kremam da soğudu. Şimdi ben pişirme işlemine hala devam ediyorum. Size ara ara göstereceğim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kıvamını aldı. Ve hala pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın kekim de çıktı. Kenardan gözüküyor. Biraz soğuması lazım kekimizin. Direkt kesersek, arasını açarsak hamur kalabilir çünkü. Kıvamını aldı. Ben şimdi bir kenara alıyorum. İçerisine elli gram kadar margarin, sana yağı yani. Siz isterseniz tereyağı koyabilirsiniz. Bir buçuk çay kaşığı da ben e, şekerli vanilin koydum. Kıvamının pürüzsüz olması için e, mikserden çırpmaya devam ediyorum. Siz de dilerseniz bu işlemi uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ben size kıvamını göstereceğim. Pürüzsüz oldu benim kremam. Kenarda bekleteceğim. Ben pastamın, pastamı ikiye böldüm. Şimdi bir su bardağı süt daha kullanacağım. Hem altını hem üstünü eşit bir şekilde ıslatacağım. Islatma işlemine devam ediyorum. Bu arada gördüğünüz o ıspanaklı kekler araları biraz sıçradı keserken. Tek elle çalıştığım için biraz toplaması güç oldu. Toplayamadım. Siz iki elle çalışırsanız lütfen temiz çalışın. Evet arkadaşlar, kekimizi iyice ıslatıyoruz. Ve kremamızı koyuyoruz. Ben kremayı biraz ikiye böldüm. Yani yüzde seksen doksan kadarını iç kısma, yüzde kalan on on beş bölümlerini de yukarıya koydum. Çünkü süslemesinde kullanmak istiyorum. Evet, sütümüzün yüzde yetmiş beşini alta, yüzde kalan yüzde yirmi beşini de yukarısına koyuyorum.
Bu tabanlarımın ve üstümün de yumuşamasını sağlayacak. Ama hamur da etmeyecektir. Ispanak sevmeyenler bile bu tariften yaptığınız müddetçe ıspanağı sever hale gelecektir. Tabii önyargılı olmalarını istemiyorsanız ıspanaklı yaptığınızı söylemeyin. Yedikten sonra söylersiniz. Evet, ben sütümü döktükçe kaşık yardımıyla yayıyorum. Siz de bu işlemi uygulayabilirsiniz. Ben bu tarifte toplamda üç su bardağı süt kullandım. Sıvı yağ hiç kullanmadım. Sadece e, tepsimi yağlamak için kullandım. elli gram da sana yağı yani margarin kullandım. Şimdi ayırdığım o yüzde onluk kısmı da üstlerine sürdüm. Ve içerisinden ayıkladığım ıspanaklı kekleri de üzerine yaydım. Şimdi sunum aşamasına geçtik. Görüyorsunuz kıvamını. Çok güzel gözüküyor. Sunumumu yaptım. Hiç böyle tadına bakma e, şeyine girmey-, girişmeyeceğim. Etrafı da biraz kirlettim zaten. Eğer buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup beğeni, beğenebilirsiniz. Afiyet olsun.